İrlanda Cumhurbaşkanı Michael Higgins, Gazze'deki soykırıma karşı askeri müdahale seçeneğini hatırlattı. altı bin kamyon gıda engelleniyor. Birleşmiş Milletler insani koridor için yedinci bölümü devreye sokmalı, dedi. Cumhurbaşkanı Michael Daniel Higgins, Gazze'de yaşanan insani felakete ve İsrail'in politikalarına yönelik sert eleştirilerde bulundu. Higgins, Gazze'de bir halkın inanılmaz, akıl almaz bir yıkıma maruz kaldığını vurgulayarak uluslararası toplumun sessiz kalamayacağını ifade etti. Higgins konuşmasında Gazze'deki vahim durumu çarpıcı bir şekilde dile getirdi. Çocukların açlıktan kıvrandığını, kadınların susuzluktan bitap düşerek çocuklarını beslemeye çalıştığını seyretmemiz mi gerekiyor? Bir şeyler yapılmalı, bir şeyler ifadelerini kullandı. İrlanda Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'e net bir çağrıda bulundu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin yedinci bölümünü devreye sokarak Güvenlik Konseyi'nin onayı olmaksızın bile insani bir koridorun savunulması için uluslararası bir çaba başlatması gerektiğini savundu. Higgins, Genel Sekreterin uluslararası düzeyde bir insani koridor savunması örgütleme hakkı var. altı bin kamyon dolusu gıda var. üç ay yetecek kadar ve bunlar engelleniyor diyerek Gazze'ye yardım ulaştırılmasının önündeki engellerin kaldırılması gerektiğini ifade etti. Higgins, İsrail'in Gazze'deki eylemlerini soykırım olarak nitelendirirken, bu durumun uluslararası hukuk ve insani ilkeler açısından kabul edilemez olduğunu belirtti. Birleşmiş Milletler'in ve diğer uluslararası aktörlerin Gazze'deki sivillerin temel ihtiyaçlarına erişimini sağlamak için derhal harekete geçmesi gerektiğini vurgulayan Higgins, bu engellemeler insanlık adına bir utançtır. Sessizlik ahlaki bir başarısızlık olur, dedi. Birleşmiş Milletler Şartı'nın yedinci bölümü, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin barışı koruma yetkilerini belirler. Bu bölüm, konseye, barışa yönelik herhangi bir tehdit, barışın ihlali veya saldırı eyleminin varlığını tespit etme ve uluslararası barış ve güvenliği yeniden tesis etmek için askeri ve askeri olmayan eylemlerde bulunma yetkisi verir.